İş hayatında kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz neler var? Biraz daha bunlardan da bahsetmek istiyorum size. Duygusal dayanıklılık demiştim. Bu resilience olarak geçiyor. Özellikle gelecekte gelecek odaklı olmak, çözüm odaklı olmak, yaşadığınız anın içerisinde hayatın yaşadığınız stresli ve zor deneyimler karşısında aslında biraz daha koruyabilme ve esnek olabilme çözümleri getirmeyi sağlıyor resilience. Bunların dışında mindfulness, şimdiki anda kalabilme. Yani şu anda ben sizinle birlikteyim ve bu anın içindeyim. Siz de eğitimin içerisindesiniz ve bunu dinliyorsunuz. Bu anın içerisinde kalabilme, odaklanma ve izleme becerisi. Bunu aynı şekilde mülakatta yaşadığınızı düşünün. Ya da herhangi bir şeyin içerisinde yaptığınızı düşünün. Ders çalışırken ya da bir konu öğrenirken yaptığınızı düşünün. Bu biraz daha bizim şimdiki zamanda kalma farkındalığımızı sağlıyor. Bazen mülakatlar, iş başvurularında proaktif olmaktan bazen görürsünüz, ilanlarda proaktif olmaktan söz edilir. Proaktif olmak aslında biraz daha kişinin inisiyatif ve sorumluluk alabilmesi anlamına geliyor. Ve reaktif olmak ise geleceği görmeye çalışmadan, yani tam tersi, geçmişte yaşananlara tepki vermekle ilgili oluyor. Proaktif olmak biraz daha böyle ilanlarda da görürsünüz, daha çok inisiyatif ve sorumluluk alabilen kişiler anlamına geliyor. Biraz daha nacizane size iş hayatında yaşadıklarımdan ve neler yapabileceklerinizden de bahsetmek istiyorum. Staj başvurusundan başlayarak iş hayatının içerisinde hiçbir şekilde herhangi bir desteğim, torpilim ya da bağlantım olmadı. Bunların hepsini ben kendim oluşturdum. Sizin de oluşturabileceğinize eminim. Şu anda yaptığınız gibi. Beni tanımıyorsunuz ama ulaşabiliyorsunuz. Benim gibi birçok kişiye ulaşabilirsiniz rahatlıkla. Eğer bazen gözyaşı, azim, yetenek ve çalışma azminiz varsa inanın bana her şeyi de başarabilirsiniz. Bunun için Seth Godin'in güzel bir kitabı var. Mor İnek diye bir kitap var. Okudunuz mu bilmiyorum. İçerisinde biraz satışı da barındırır. Başarının anahtarı biraz daha farklı olmak. Örneğin sizin herhangi bir mülakatın içerisinde olduğumuzu varsayıyorum. Kendinizi etkin bir şekilde anlatabilmek, yaptığınız stajlarda, stajlarla ilgili minicik bir sunum hazırlamak ya da bunların dışında sizin yaptığınız sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili ufacık bir bölüm aktarmak, yaptığınız bir web tasarımını küçücük paylaşmak, bunlar olabilir. Kendinizi farklılaştırabileceğiniz, ortaya çıkarabileceğiniz ne varsa bunları biraz daha ortaya çıkarmanız gerekiyor.
Ve kişilerle iletişimde kalmak, yani network oluşturmak. Bu kitabı da kesinlikle size tavsiye ederim. İdil Türkmenoğlu'nun kitabı. Şu anda benimle iletişime geçtiniz. Diyelim ki burada 50 kişi var. Belki 50 kişinin 10 kişisi benimle iletişim halinde olacak ve beni bağlantılarına ekleyecek. İşinizi takip etmek, bir şey rica ettiğinde kişiyle bağlantıyı sürdürmek tamamen sizde. Yani burada kişiyle birlikte iletişimde kalmak, ilerleyen dönemde o kişiyle birlikte belki bir iş planlama, işbirliği oluşturmak, bunlar gerçekten çok kıymetli ve gelecek dönemde sizin işinize yarayan şeyler olacak. Kendinize iş arama döneminizde, staj döneminizde şunları sormanız çok faydalı. Kurumsal firmaya mı daha çok açığım yoksa bir startup benim için daha iyi olabilir mi? Geçmişte bir karar aldığımda bu benim için iyi bir karar mıydı? Zorlayıcı mıydı? Ya da beni farklılaştırdı mı? Beni geliştirdi mi? Kişiliğim ve değerlerim şirket kültürüyle uyumlu mu? Ya da görüşmeciyle kendimi iyi bir iletişimde ifade edebildim mi? Bunları mümkün olduğunca kendinize sorun. Kişi kesinlikle hayatta hiçbir şey sigorta değil ama bağ kur. Yani bağ kurmak oldukça kıymetli. Mümkün olduğunca kişilerle bağ kurup öğrencilik döneminizden itibaren iletişimde kalmak, bazen farklı projelerde bir araya gelmek, kendinizi hatırlatabilmek, mümkün olduğunca farklı fırsatlarda o kişilerin deneyimlerinden yararlanabilmek sizin için en güzel şey olacak. Mümkün olduğunca bilgiye açık bir ortam var aslında. Mümkün olduğunca bunlardan yararlanmanız gerekiyor. Okumak bu konuda gerçekten en önemli şey. Mümkün olduğunca okumanızı tavsiye edebilirim. Steve Jobs'ın Aç Kal videosunu da izlemediyseniz onu da kesinlikle tavsiye ederim size. Zamanı kullanabileceğiniz gerçekten iyi şeyler var. Mesela Google'da Google Keep kullanabilirsiniz. Normal bir ajanda kullanabilirsiniz. Ben normal ajanda da kullanıyorum. Daha çok bunu dijitale de taşıyorum zaman zaman. Bir smart analiz yapabilirsiniz kendinize. SWOT analizi yapabilirsiniz. Eisenhower zaman matrisi kullanabilirsiniz. Acil işlerinizi ayırabilirsiniz. Öğrencilik döneminizden yola çıkarak zamanınızı daha iyi planlı kullanırsanız, inanın bunun ritmine alışırsanız hayatınız boyunca da daha rahat zaman kullanımı konusunda rahatlık yaşayabilirsiniz. Daha çok değil ama akıllıca çalışmanın, akıllıca zamanı kullanmanın önemi gerçekten ilerleyen dönemde daha da çok işinize yarayacak. Acı yoksa Kazanç da yok. Bu benim gerçekten hayat felsefelerimden de biri. Hani kendi hayatımda da uyguladığım şeylerden biri. Bazen öğrenme adımlarımız var. Bu öğrenme adımlarının içerisinde kaybolabiliyoruz. Bazı şeyler bize çok zor gelebiliyor. Ama burada önemli olan bazen durup düşünmek, bazen soluk almak, ara vermek ama yapmak istediğimiz şeyleri adım adım planlayarak uygulamak. Mümkün olduğunca size yapmak istediklerinizi unutmamak adına bir kenara yazmanızı, 5 yıl sonra bunları gözden geçirmenizi ya da 1 yıl sonra hayatınızdaki beklentiler doğrultusunda bazen yaşadığınız belirsiz de zaman da olabilir. Ama bunlar doğrultusunda neleri değiştirip neleri değiştirmediğinizi görmek biraz daha önünüzü açacaktır. Öğrenme adımlarından kesinlikle faydalanın. Başkalarının deneyimlerinden de faydalanın. Hiçbir şey statik değil. Yani şu anda belirsiz bir dönem yaşıyor olabilirsiniz, umutsuz olabilirsiniz ama yarın umudunuzun olmayacağı anlamına gelmiyor. Hepimizin zaman zaman yaşadığı bu tarz şeyler oluyor. Ama hiçbir şey statik değil. Her şey değişebiliyor. Mümkün olduğunca risk alabilirsiniz. Hiç tanımadığınız bir ülkeye, yabancı diliniz azken gidebilirsiniz ama öyle şeyler öğrenirsiniz ki bir staj yapmak, özellikle yabancı dil öğrenme konusunda hiç burada biraz daha bunların adımlarını atıp işte belirli bir seviyeye kendinizi geliştirip sonrasında bilmediğiniz bir ülkeye gitmek bile size çok büyük kapılar açabilir, farklı deneyimler kazandırabilir. Mümkün olduğunca risk alabilirsiniz hayatınızda. Bazen hayatta her şey dilediğimizce gitmiyor. Örneğin bir anda hayat değişebiliyor, bir kaza geçirebiliyoruz. Bu benim başıma gelen bir şeydi örneğin. Yani 4 ay yürüyemediğim bir zaman oldu. Burada B planlarımı hayata geçirdim. Bazen C planlarımı uyguladım. Hobilerimi işe dönüştürdüm. Yani zaman zaman umutsuz kaldığımız dönemlerde de hani o aldığımız riskler bizim hayatımızı değiştirebilir. Örneğin ben blog yazıyorum. İK alanında blog yazarak başladım. Ve bu benim zaman zaman da işim haline de geldi. Çünkü zaman zaman içerik editörlüğü de yapmaya başladım. Yani işinizin dışında hobilerinizi de bazen hayatınıza katabileceğiniz, hayatta en çok yapmak istediğiniz şeylerle mutlu olabileceğiniz ne varsa bunları birazcık daha planlarınızı bir noktasında yerleştirebilirsiniz derim. Deneyim bazen başlı başına bir tecrübe olmuyor. Başkalarının deneyimlerinden de yararlanmak gerekiyor. Bilen kişilerin bu alanda iyi kişileri takip edebilirsiniz. Bu alandaki kişilere direkt ulaşıp soru sorabilirsiniz. Yani ben bunu yapmak istiyorum. Mesela hukuk alanında ama ticaret hukukunda ilerlemek istiyorum. Ama ne yapabilirim? Özellikle nereden başlamamı tavsiye edersiniz? Kişilere ulaşabilirsiniz. Kesinlikle ulaşılmaz diye bir şey yok.
Mümkün olduğunca ulaşıp kişilerin deneyimlerinden yararlanmak, tecrübelerinden yararlanmak oldukça kıymetli. Bazen evet demek de şansımızı artırır. Ufak bir iş deneyimi olarak görebilirsiniz ama o size farklı bir iş de sağlar. Mesela Michelle Kane'in de dediği gibi 60 tane figüran rolü oynadım ama 61. de şansım açıldı. Bazen evet demek de şansımızı artırabilir. Çünkü belki kendisi de 61. rolün figüran rolü olduğunu düşünüyordu. Ve gerçekten hayatta bunu kesinlikle söyleyebilirim ki sevmediğiniz bir işi yapmak için gerçekten çok kısa. Çünkü sevmediğiniz bir işi belki bir dönem yapıyor olabilirsiniz para kazanmak için ama onu hayatınız boyunca yapmak bazen ızdırap olabilir. Onun için sevmediğiniz bir bölümde okuyor da olabilirsiniz ama sonrasında bunu farklı bir bölümde destekleyebilirsiniz. Matematik bölümü mezunu olup pastacı olan insanlar var. Pasta yapım atölyesi açıp kendine bir iş yaratan insanlar var. Makine mühendisi olup öğretmen olan insanlar var. Yani çok farklı, karışık. Onun için lütfen kendinizi sınırlandırmayın. İlerleyen dönemde okuduğunuz bölümün artılarını farklı bölümlerle de değiştirebilirsiniz. Çünkü önemli olan burada hayat boyu öğrenci olabilmek, hayat boyu bir şeyler öğrenebilmek ve hayat boyu kendinize bir şeyler katabilmek. Yani şarkılardan yola çıkarak güzel midir ütopyalar bilmiyorum ama umutlu olmak güzeldir. Çünkü bazen umutsuz olduğumuz öğrencilik dönemimizde, iş arama dönemimizde, iş arama sürecinde uzayan bazen 6 ay, bazen 1 yıl şeyler oluyor. Mümkün olduğunca lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Ve değerinizin farkında olun. İş görüşmelerinde bunu da hani bir kenara koymayın kesinlikle. Gerçekten değerlisiniz. Değerinizin, niteliklerinizin, yetkinliklerinizin lütfen farkında olun. Okumak isterseniz birkaç kitap tavsiyem var size. Bunlar benim kitaplığımda olan ve çok yararlandığım kitaplar. Girişimci olmak isteyenlere, iletişimini geliştirmek isteyenlere, sunum becerilerini geliştirmek isteyenlere tavsiye edebileceğim, bazen iş hayatının ironilerini mizahla anlatan kitaplar da var aralarında. Ve ilk gerçek yaşamdan kişilerin iş hayatıyla ilgili örnekleriyle anlatan kitaplar da var. İletişimde kalmak isterseniz her zaman iletişimde kalabiliriz. Bunları aklınızın bir köşesinde olsun isterim. Sizlerle bugün geçirmek çok keyifliydi benim için. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız varsa almak isterim.
Öncelikle verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Nilüfer Hanım. Gerçekten çok yararlı oldu. Özellikle ben şu an bir staj arayışındayım. <laughs> İkinci sınıfta olduğumda. Yani birçok şeyde aslında farkında olmadığım birçok alanı görmüş oldum. Kendimle ilgili, hazırladığım şeylerle ilgili. Gerçekten çok verimliydi bizim için. Çok teşekkür ederim tekrardan davetimizi kırmayıp geldiğiniz için.
Rica ederim. Benim için de çok keyifliydi. Her zaman önemsiyorum açıkçası üniversitelerde olmayı. Çok da keyifli oluyor, verimli oluyor benim için de. Başka sorularınız varsa, sormak istediğiniz şeyler varsa cevaplamaktan memnuniyet duyarım ben de.
Tabii soruları olanlar için chat kısmına yazarsanız ben Nilüfer Hanım'a sizin için okuyabilirim isterseniz.
Çok teşekkürler Nilüfer Hanım. Bize çok güzel, çok değerli şeyler anlattınız. Ben de Merve gibi ikinci sınıftayım ve staj arayışındayım. Bu etkinlik gerçekten çok faydalı oldu hepimiz için.
Peki.
Nilüfer Hanım, chat'e yazana kadar ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Yani şu an kendimle karşılaştığım bir durum olduğundan dolayı. Mesela ben ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu dönem stajım var ama nereye başvurursak başvuralım her zaman üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf aldıklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Böyle bu tarz bir şeyle karşılaştığımız zaman biz yine şansımızı deneyip başvurmalı mıyız? Ya da başvuracaksak hani ikinci sınıf olmamıza rağmen nasıl bir başvuru yapmalıyız ki birazcık daha dikkatlerini çekebilmemiz için? Yani direkt o yazıda elenmeyelim diye.
Aslında şöyle, bazı pozisyonlarda şey oluyor, staj başvurularında masterclass gibi böyle programlarda ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi seçenekler oluyor. Genel başvurular oluyor. Genel başvurularda belirtmiyorlar. Ama eğer 3 ve 4 dediyse biraz daha aslında hani şansınız yarı yarıya azalıyor olabilir. Ama ikinci sınıftan itibaren kabul eden yerler varsa bunlara başvurmanız daha nokta atışı olacaktır. Ama illaki o firmada bulunmak istiyorsanız genel eğer staj başvuru programı varsa ikinci sınıftan itibaren değerlendirebilecek pozisyonlarda yine de ön yazıyla birlikte özgeçmişinizi gönderebilirsiniz bence. Belirtebilirsiniz. Yani ikinci sınıfta açık ama 3 ve 4 diyorsa zaten burada biraz daha mezuniyete yakın ve hani belki management trainee programıyla belki kendilerine yeni ekip arkadaşı katabilecek pozisyonda birilerini arıyor olabilirler. O yüzden belki şansınız biraz daha az olabilir.
Anladım. Teşekkür ederim.
Soru için yani herkes çok size teşekkürlerini iletmişler genelde chat kısmında. Güzel anlatımınız için.
Evet, şimdi gördüm. Evet.
Evet.
Yani açıkçası şunu söyleyebilirim. Hepimiz sizler gibi aynı yoldan geçtik ve hani neler, neler yaşadığınızı az çok tahmin edebiliyorum. İlk işe başladığım dönemden önce ben de 6 ay bir iş arama sürecim oldu. Artık böyle hani ne iş olsa yaparım moduna geliyor tabii ki insan ama burada önemli olan aslında kendinizi gerçekten doğru konumlandırabilmeniz, doğru bir akışta ilerlemeniz. Ama bütün deneyimler de hani bazen tecrübesizliğin şansındır da oluyor. Çünkü tecrübesizlik de yaptığınız ufak işlerde sizin hangi yönde ilerlemeniz gerektiğini size gösteriyor.
Bitiyor bu. Çok özür dilerim.
Nilüfer Hanım. Ses.
Ben duyuyorum sizi.
Ha, tamam. Küçük bir aksaklık oldu da siz devam ediyordunuz.
Evet.
Kusura bakmayın.
Yani bu şekilde aslında bunların dışında daha çok sizin bölümünüzle ilgili size böyle nokta atış olabilecek, ilanın içerisinde size uygun olabilecek şeylere başvurmanız, nokta atış niteliklere, yetkinliklere barındıran ilanlara başvurmanız sizi biraz daha etkin bir hale getirebilir. Bunların dışında online staj programları oluyor, online staj fuarları oluyor şu anda ya da iş başvuru fuarları oluyor. Bunları takip edebilirsiniz. Bazen ulaşabiliyorsanız kişilere direkt çok rahatsız etmeden ulaşabilirsiniz, LinkedIn üzerinden ekleyebilirsiniz. Böyle Young Kariyer gibi ya da kariyer fırsatlarını içeren sayfalar var. Onları kesinlikle takip edebilirsiniz. Hani Top Talent'ı falan takip ettiğinizi düşünüyorum. Orada gerçekten güzel, etkin şeyler oluyor. Ya artık buna benzer siteler çok daha fazla. Onun için biraz daha bunları takip edebilmeniz biraz daha kolay açıkçası.
Anladım. Zaten dediğim gibi sunumunuz gerçekten çok açık ve çok güzel. Çok teşekkür ederiz bunun için. Soru yok. İsterseniz burada sonlandıralım. Ben tekrardan davetiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tekrar haberleşmek üzere. Umarım bir yerlerde yine yolumuz kesişir.
Umarım Nilüfer Hanım iyi günler dilerim.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.